Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Popüler Tarihe hoş geldiniz. Bugünkü programımızda resmi tarih kitaplarında 1881 olarak yer alan Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum tarihi konusunu tartışmaya açacağız. Verdiği hizmetlerle Türk milletinin tarihine altın harflerle adı yazılan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Atatürk tam olarak hangi tarihte o mavi gözlerini açmıştı? Bu soruya belgelere dayalı cevaplar arayacağımız Popüler Tarih programını izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Popüler Tarih başlıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk söz konusu olduğunda Türkiye'de hemen herkesin bildiği, daha çocukluk senelerinde ezberlere alınan ve hafızalardan hiç silinmeyen iki tarih vardır. 1881 ve 1938. Yani Atatürk'ün doğum ve ölüm tarihleri. Vefat tarihi olan 1938'i kimse sorgulamaz. O zamanı yaşayanlar henüz hayattadır ama 1881 üzerinde arada bir tartışma çıkar. Atatürk'ün doğum kaydı henüz yayımlanmadığı için bu tarihin kesin olmadığını söyleyenler vardır. Hangi gün doğduğu da henüz bilinmemektedir. Üstelik 1930'lu senelerdeki bazı resmi yayınlarda 1881 yerine 1880 tarihi yer alır ve bu tarih daha sonra bir yıl ileriye çekilip 1881 yapılmıştır. Mehmet Ali Öz adındaki emekli bir din adamı, Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi ile annesi Zübeyde Hanım hakkındaki eksik bilgileri tamamlayan, tamamen belgelere dayanan bir çalışma yayınladı. Tanınmış tarihçi Murat Bardakçı'nın da köşe yazılarında yer verdiği ve değerli bulduğu bu çalışma, Osmanlı arşiv belgelerine göre Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün soy kütüğü adını taşıyor. Öz, kitabında devlet arşivlerinde bulduğu evrakları kullanarak Atatürk'ün nesiller öncesine uzanan şeceresini çıkartmış ve Zübeyde Hanım ile 3 çocuğuna Ali Rıza Efendi'nin vefatının ardından bağlanan aylıkların belgelerine de yer vermişti. Kitapta yer verilen resmi evraka göre Zübeyde Hanım 1870 ile 1880 seneleri arasında rüsumat yani gümrük memurluğu yapan, daha sonra istifasını vererek ticaret hayatına atılan ve iflasının ardından 1888'de vefat eden kocası Ali Rıza Efendi'nin ardından kendine ve yetim kalan Mustafa, Makbule ve Naciye isimli çocuklarına aylık bağlanması için bir dilekçe sunmuş.
Dilekçeyi değerlendiren dönemin Emeklilik Komisyonu Ali Rıza Efendi'nin 10 senelik hizmetinin ayrıntılarını çıkartarak Zübeyde Hanım ile çocuklarının aylık almaya hak kazandıklarını belirlemiş ve anne ile 3 çocuğa 20'şer kuruş aylık bağlamış. Kararda aylığın Mustafa'nın 20 yaşına gelmesine yahut bir işe girmesine, Makbule ile Selanik'te daha sonra küçük yaşta vefat edecek olan Naciye'ye de evlenmelerine kadar ödeneceğine ifade edilmiş. Rumi tarihle 27 Kanuni Evvel 1309 yani miladi tarihle 9 Ocak 1893'te yayınlanan belgede çok önemli bir ayrıntı var. Aylık miktarları ile isimlerin üzerinde bulunan sinni yani yaşı sütununun hemen altında Ali Rıza Efendi ile Zübeyde Hanım'ın oğulları Mustafa'nın o tarihte 16 yaşında olduğu yazıyor. Mustafa'nın 1893'te 16 yaşında olması 1877'de dünyaya gelmiş olması demektir. Aynı zamanda Mehmet Ali Öz'ün ortaya çıkarttığı Atatürk ile ilgili bu en eski resmi belgede 1877 tarihinin görünmesi onunla alakalı bilgilerde büyük bir bilinmeyenin ortaya çıkması demektir. Mustafa Kemal hakikaten 1877'de mi dünyaya geldi? Eğer öyle ise 1880 yahut 1881 tarihi niçin ve nasıl ortaya çıktı? Askeri mektepte bulunduğu sırada yaşı 4 sene küçültülüp doğum tarihi 1881'e mi çekildi bilmiyoruz. Muamma Mustafa Kemal'in Selanik'te bundan birkaç sene önce Yunanlı bir tarihçi tarafından ortaya çıkartılan ama her nedense henüz neşredilmeyen doğum kaydının yayınlanmasının ardından aydınlanacak. Değerli izleyiciler, bugünkü Popüler Tarih programımızda Atatürk'ün gerçek doğum tarihinin 1877 olabileceğine dair çok önemli bir tarihsel belgeyi sizin dikkatinize sunduk. Bir sonraki Popüler Tarih programımızda yeniden buluşmak dileğiyle. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz.